Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Tamam.
Ee, yanımda kuzenim de var.
Merhaba. Merhaba. Adım Efe.
Ee, benim adım da Ali Mert. Kanalımın ilk videosu.
Şu anda Brawl Stars oynayacağız.
Hesabı şey yapayım.
Evet arkadaşlar, şu anda ben de onu peşinde görüyorsunuz.
Evet, ben burada ben ben tek maç gireyim. Şu ödülleri alalım.
Dur, ismin neydi? İsmin neydi? İsmin neydi?
İsmim Reton. Şuradan ben arkadaşlar.
Only time for a game-changing play.
Bu kanalımın ilk videosu. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Arkadaşlar ben Brawl Stars oynuyorum. Ben tabii ki de yanımda kuzeni var.
Giriyoruz.
Roll for initiative. Let's go. Who dares defy the mighty Meeple? If you read the player's handbook, this wouldn't have happened. Cheekbone and Navel. Time for a game-changing play. I'm bringing Dicey back, yeah! Brains before brawl.
Şu anda lütfen like
Need to get better at min-maxing. Rule breaker, playmaker.
Aa!
I love it when a plan comes together.
Polis varmış.
That wasn't in the rule book.
Ve kazandı. Biz de atalım. Biz aldık.
Ben de şu an
Şey çıkmadı. Bir daha açıyoruz. Süper Ender.
yine bir şey.
Buradan süper Ender geldi. Mağazaya girelim bir.
İki kişiyi kestik arkadaşlar bu bu turda iki kişiyi kestik.
Hmm. Buradan da oyuncu verelim.
Ben Amber'a verdim arkadaşlar.
Ben Amber'a vereceğim arkadaşlar. Siz de istiyorsanız Amber'a verin.
Evet. Hesaplaşma yapalım.
Bu arada Meeple ilk defa oynuyorum. Kötü oynuyor olabilirim.
I'm feeling lucky. Time to roll. I got rigged rolled.
Onu biliyorum, onu biliyorum. Onu içine atıyor, onu biliyorum.
on üç kupa aldı.
Orada bir Lola var. Kesebilir miyim? Bence keseceğim.
Kesemez arkadaşlar. Benim bu arada arkadaşlar Leon'un on seviye maxlamak üzereyim.
Hayır, hayır.
Game design,
Ben bu arada
Arkadaşlar üçüncü olduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz.
Leon oynuyorum.